Asgari ücret zammı Ocak 2024 son dakika gelişmesi, ünlü ekonomist yeni asgari ücret için net rakamı verdi. Ocak'ta asgari ücret 16.000 TL olacak. Asgari ücret zammı son dakika gelişmeleri milyonlarca asgari ücretli çalışan tarafından yakından takip ediliyor. Ocak 2024 asgari ücret zammı için hesaplamalar Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan enflasyon verileri doğrultusunda yapılıyor. Merakla beklenen yeni asgari ücret için ünlü ekonomist Muhammed Bayram çok önemli değerlendirmelerde bulundu. Cümle ekonomist asgari ücretin geleceği net rakamı açıkladı. İşte Ocak 2024 yeni asgari ücret. Asgari ücret zammı ile ilgili son dakika haberleri 8 milyona yakın çalışan tarafından yakından takip ediliyor. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarına dair enflasyon oranları açıklandı. 3 aylık enflasyon verisi %25,11 oldu. Asgari ücrete gelecek zam oranları da buna göre belirlenecek. Aralık ayında Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı heyecanla beklenirken asgari ücret zammı tahminleri de gelmeye devam ediyor. Son tahmin ise ünlü ekonomist Muhammed Bayram tarafından yapıldı. Muhammed Bayram asgari ücret için olabilecek en düşük rakamı açıkladı. Asgari ücret 15 ila 16 bin TL civarında olacak. Asgari ücrete ne kadar zam gelecek? Yeni asgari ücret ne kadar olacak sorularının yanında milyonlarca çalışan tarafından yakından takip ediliyor. Temmuz ayında yapılan zamla birlikte asgari ücret 11.402 TL olmuştu. Şimdi yılbaşında yapılacak zamlar asgari ücretle çalışanlar tarafından yakından takip ediliyor. Asgari ücrete Ocak 2024'te gelecek zamma ilişkin yeni tahminler belli oldu. Ekonomist Muhammed Bayram yaptığı açıklamada 3 aylık enflasyon verisinin %25 civarında olduğunu belirtti. Enflasyon beklentilerinin Ocak ayına kadar %7 ila 8 civarında olduğunu da belirten ekonomist Muhammed Bayram asgari ücret memur ve emekli maaşlarına beklenen zam oranlarının %50'ye yakın olacağını dile getirdi. Bu durumda da şu anda 11.402 TL olan asgari ücretin en az 15.000 TL olabileceğini belirten ekonomist Muhammed Bayram 16.000 TL'ye kadar bir artış beklediğini ifade etti. 2024 Ocak asgari ücret zammı ne zaman belli olacak? Peki milyonlarca asgari ücretle çalışanı yakından ilgilendiren 2024 Ocak asgari ücret zammı ne zaman belli olacak? Asgari ücrete ara zam Temmuz ayında yapılmıştı. Üstelik bu yıl son kez asgari ücrete ara zam yapıldı. Şimdi gözler 2024 Ocak ayına çevrildi. Asgari ücret zammı artık yılda bir kez olacak. Aralık ayında toplanması beklenen Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun zam görüşmelerini gerçekleştireceği ve yeni asgari ücretin böylece belirleneceği tahmin ediliyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu hükümet, işçi ve işveren temsilcilerinden oluşuyor. Komisyon 3 toplantı yapıyor ve bu toplantıların sonucunda yeni asgari ücret belirleniyor. Ancak toplantılardan uzlaşma çıkmaması halinde hakem heyeti devreye girebilir.